Galibiyetinizden dolayı tebrik ediyorum. Ee, güzel bir maçtı. Rahat kazandınız. Gökhan Kaptan, e, senden başlayalım.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyoruz Gözde Müziğe. Temiz bir maç oldu. Ayaklarına sağlık. Güzel bir yarı final mücadelesi oldu. Bu kadar farklı kazanmayı beklemiyorduk ama çok istedik, çok inandık, çok çalıştık. Mesaj yerine gitti. Ee, onun dışında finale çıktık. Ee, hak ettiğimize inanıyorum. Sezon boyunca çok güzel maçlar oynadık. Çok iyi seriler yaptık. Ligi lider bitirdik. Ee, finali hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkesin ayağına, terine, emeğine sağlık. Finalde rakibimizi bekliyoruz. Yarın oynanacak maç sonucu. Kim olursa olsun dostça bir mücadele olsun. Hak edenin şampiyon olmasını diliyorum.
Teşekkürler. Ümit abi, sendeyiz.
Ben sadece maçın oynanmadan kazanılmayacağını tekrar hatırlatmak isterim. Oynanınca kazanır. Kazanılır.
Evet Levent.
Çok iyi bir takımız. Gerçekten bugün bunu kanıtladık. Ee, farklı bir galibiyet aldık. Bugün forvetsiz oynadık. Ümit'in sakatlığından dolayı forvetsiz çıktık ama sahada ben hariç diyeyim. yedi tane forvet arkadaşım vardı. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık.
Şimdi şimdi içeride.
Final maçında da inşallah böyle bir rahat galibiyetle şampiyon olmak istiyoruz.
Tamam tamam ben halledeceğim.
En büyük Kosifler.
<laughs> Evet Caner.
Valla zor bir maç olacağını bi- biliyorduk. Ee, ama erken golü bulmak bütün yapıyı değiştirdi yani maçla alakalı. Onlar moral olarak düştü oyundan. Biz de bunu iyi değerlendirdik.
He?
Arka arkaya goller bulunca daha etkili oldu.
Çorbacı mı? Tamam.
Ee, geçen maç daha zayıf kaldık ama herkes hatalarından ders çıkardı. Bu maç gerçek Kosiflerin gücünü gösterdik.
Aç kaldım valla.
Farklı bir galibiyette finaldeyiz. İnşallah hayırlısı diyoruz.
Evet, yarın da B B A Öner Yapı maçıyla e, final.
Bir şey daha eklemek istiyorum.
Evet, buyur abi.
Maç parasını aldınız değil mi?
<laughs> Aldık.
Gidebilir miyiz?
Tabii ki, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun. Abi.